Sizlerle Clash of Clans saldırı serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi şu sesi bir kısalım. Şimdi başlayalım. Ardından oyunumuzu oynayalım. Şu an savaş destem gözlerinizin önünde. Barbarları tek kullanmamın nedeni barbarlar 5 level ve çok hızlı gidiyorlar. Çok hızlı gitmiyorlar da çok tank görevi görüyorlar, yani sert adamlar. Clash of Clans'taki gibi güçsüz adamlar değiller. Evet arkadaşlar, şimdi saldırmam gerekiyor galiba. Evet, saldırayım. İkinci bölüm hatırlatayım. Ya sandık alamazsın diyor burada. Burada tamam diyeyim. Sandığa gerek yok zaten. Bir sürü sandık. Barbar Çanağı adlı arenadayım. Ondan dolayı. Dondu arkadaşlar, çok özür diliyorum sizden. Barbar ordumu salabilirim. Barbar ordusu, hepinize güveniyorum artık. Adam gibi, adam gibi saldırın. Barbar ordusundan kimse kaçamaz arkadaşlar. Barbar ordusu herkesi yener. Ah be. Ki ben de tam bundan bahsediyordum. Gördüğünüz gibi şimdi bunlar toplandılar ve şak, hepsini alt etmiş bulunmaktayım. Böylece güçlendim. Evet arkadaşlar, şimdi o bana biraz tehlike olabilir. Evet, o bana tehlike oldu ve olsun, hiçbir sorun yok. Ve şimdi adam habire savunma koyduğu için beni öldürüyor. Çünkü güçlü. Barbarlar yetişemiyor artık yani. O kadar barbar bastık ki. Evet, şu barbarları da oradan salalım ve arkasından şu karakterimizi salacağız. Ama ilk önce biraz gerek ve o ikisi toplanınca her şey olacak. Adam habire aynı saldırıyı yaparak beni almayı başarıyor. Şimdi izleyin ve görün nasıl bir iki tane kule yok ettim arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet, şunu da salalım oradan. Barbar ordumuz. Size de güveniyoruz. Yüzümü kararmayın lütfen, hızlı. Ya yine ya. Yes be! Son anda arkadaşlar. Son anda aldık ama onun benim kalemi alması çok mümkünden dolayı hızlı davranmalıyım. Evet arkadaşlar, kazandık. 3 yıldızın sahibi biz olduk. Eğer boş yerim olsaydı belki de güçlü bir sandık bulabilirdim. Çok kolay bir savaş olmadı açıkçası. Yine son anda gelen ikili level üstün adamı almayı başardı. Şu efekt seslerini kısalım da çok iyi olsun. Bakalım ne çıkıyor. Taş. İskelet Allah. Minyon. Valkür. Top. Top mu? Birini kullanmıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bu kadar boş eşya varken benim ne yapmamı bekliyorsunuz? Ne yapayım? Ne yapayım? Gerçekten destansı kartları yükseltmek çok zor bir şey. Sadece sıradan kartlar bu kadar yükseliyor. Mesela görüyorsunuz şurada sıradan kartım ne kadar yükselmiş. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.